We only get one life like this. Like this. Let's live it up. Like this. Let's live it up.
Lan! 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 <laughs> Evet arkadaşlar, şu an Saklıkent Kanyonu'na geldik. Burası Fethiye ile Alanya arasında. bin dokuz yüz seksen yılında bir tane çoban keçilerini otlatırken keçinin biri buraya kaçıyor. Oradan sonra burayı buluyorlar ve Kültür ve Turizm Bakanlığı burayı turistik bir alana çeviriyor. Giriş beş lira öğrenci. Tam da on lira. Maskesiz girilmiyor.
Öyle çek var oralardan.
O şeyi de çektim zaten. Kamu görevlisine falan girmek ücretsizmiş. Yıllıkta yüz elli bin tane falan turist ağırlıyormuş burası. Mekan on numara. Dondum. Su buz gibi.
Nereye gitti amına koyayım?
Ha?
Su buz buz.
Acayip soğuk var ya. Dayı ne diyorsun? Aşağı iyiyim. <laughs> Şimdi dondum. <laughs> Dondum.
Suda kim duracaktı?
Vallahi efsane soğuğa dondum. Su acayip soğuk ve şuradan dere gibi bir şey akıyor şöyle. Bu yüzden şu kenara ip koymuşlar. Fena bir şey vuruyor dalga. Millet ipten tutunup geliyor.
Mekan da şöyle. Bak buraya yine yazı yazmışlar. Gürüm diye.
Oldu var ya.
Kanka, bu videoyu izliyorsan like at. Kanyonda bile Sivaslı var. elli sekiz yazmışlar yere.
Ah!
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Burada bir ezan açacaksın. İzlesen. <laughs> Daha da Müslüman olur.
Burada <laughs> Bülent Ersoy'u getireceğim, okutturacağım baba. Allah.
Emre bunun sonu var mı?
<laughs> on sekiz mi?
Dogecoin yazmış amına bak Elon Musk.
Aa.
Şey.
Elon Musk tweet atınca ben. YouTube haberleri yazayım mı lan? Mükemmel reklam olur.
He? Ya.
Ama nereye yazacağım?
Ay şöyle boş bir duvar bulak. Berenin oraya yaz. İnşa yap orayı. Şöyle boş bir duvar bulak ya yap. Hamur al. Aveller ya.
Ne reklam olur lan?
Emre nereye gidiyorsun? <laughs> Aldı başını gidiyor amına koyayım.
Evet. Heyecanlandım. Altın mı buldum ne bileyim.
Aa ben abi ananı ananı ah.
Mükemmel ya.
He?
Ortalık. Ortalık efsane diyorum.
Berenin oraya aveller olur ha.
Buraya da çamurdan böyle bir de bir tarafa YouTube haberleri diye yazdık arkadaşlar. Biz buradaki görevliye sorduk. Yazabilirsiniz falan dedi. Yani herkes yazıyor çünkü zaten çamurdan. Belirli bir süre sonra düşüyor kendi. Zaten yaptığımız şeyler çamurdan. Biz buradaki güvenlik görevlisine de sorduk. Sıkıntı yok falan dedi. O yüzden <laughs> yazdık.
Oğlum eskiden arpa mı vardı?
Ama mekan çok güzel ya, on numara.
Niye konuşuyorum?
Fethiye'ye falan geldiğinizde kesinlikle uğrayın buraya. Yalçın kanka sen ne düşünüyorsun?
Abi mükemmel ya gerçekten.
Suyu güzel, soğuk.
Dehşet verici.
Hafif ot böcek var. Kuşlar ötüyor.
Kesinlikle deniz ayakkabısı alın arkadaşlar.
He. Girişte bir de beş liraya mı onlara ayakkabı veriyorlar. Onunla gelirseniz daha iyi olur. Yalçıngil'de ayakkabı vardı normal, onu çıkardılar. Çıplak ayak yürüyorlar. Ben de terlik vardı. Sıkıntı olmuyor benim için de.
Şifalı çamurdan da üzerine sürtünme.
Aynen.
Kanala da abone olun, oraya YouTube yazın. Bunun sonu yok herhalde böyle. Gidiyorsun gidiyorsun. Ama on sekiz kilometreymiş. Bunlar da Sivas zaten. Gidiyorsun gidiyorsun bitmiyor. Ama ortam güzel. Buz gibi su akıyor. Kuşlar cıvıldıyor. Ağaçlar, ormanlar. Amerikan filmleri oluyor ya kanka, aynı oradaki mekanlara benziyor.
Değil mi?
Böyle sanki canavar çıkacak gibi falan sağdan soldan.
Ha, kanyon. Oğlum bildiğin burada mağara böyle filmler falan çekilebilir değil mi?
Hmm.
Kanka. Hiç efekte gerek var mı? Bir baksana.
Yani baksana şuna bana.
Oğlum var ya burada yaşayacaksın ya.
Mesela buradan gidiyorum böyle yukarıdan taşlar falan devriliyor filmde.
Aynen.
Efektle yaparlar onu. Bir şeyler oluyor.
Efektle burayı var ya manyak ederler oğlum. Şuna bak.
Hızlı ve Öfkeli Antalya'da çekilsin. Vin Diesel. Yine.